Afyonkarahisar'ın keşfedilmemiş binlerce güzel mekanı var. Bugün o güzel mekanlardan birindeyiz. Karamık Gölü'ndeyiz. Burası doğa tutkunlarının, balık tutkunlarının uğrak mekanı. Birazdan gölde açılacağız. Bu güzel gölü keşfedeceğiz. Muzaffer Bey'den bu gölle alakalı bilgiler alacağız. Hadi keşfetmeye başlayalım. Karamık Gölü'nü keşfetmeye başladık. Bize sazlıklar eşlik ediyor. Gerçekten burası muhteşem ve büyüleyici de bir atmosfer var burada. Az önceki sunumumuzda doğa ve balık tutkunlarının uğrak mekanı demiştik Karamık Gölü için. Gerçekten öyle. Çevreyi koruduğumuzda, doğayı düzenli ve güzel kullandığımızda bakın ne kadar güzel güzellikler sunabiliyor bize. Biz aslında Karamık Gölü'nde bunu da görmüş olduk.
Evet, Karamık Gölü'ne yaz ayında geldiğinizde suyun üstünde sizi nilüferler karşılıyor. Fakat kış ayında geldiğinizde rüzgar size eşlik ediyor ama burası her mevsim gerçekten muhteşem bir yer ve keşfedilmesi gereken bir yer. Evet, şimdi e, Muzaffer Doğan'dan bu güzel gölü tanıyacağız. Muzaffer Bey merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Efendim bu güzel gölü, bu doğa harikasını bir de sizin sizden dinlemek isteriz.
Burada çok güzel ördek avları oluyor. Güzel balık avları oluyor. Gelinlik fotoğrafları, filmler hep çekiliyor.
Hı hı.
Bilenler çok iyi biliyor. Bilmeyenler de öğrensin.
Efendim burada e, aynı zamanda göl e, gerçekten güzelliğiyle birlikte e, aslında doğa tutkunlarına, daha sonrasında balık tutkunlarına da çok güzel e, harikalar sunuyor. Mesela balık türleriyle, kuş türleriyle biraz da onlardan bahsedebilir misiniz bize?
yüz otuz yedi tür kuş en kalkıyor buraya.
Hı.
Ördek bol, ördek avcıları geliyor.
Evet.
E, balık olarak turna balığı, sazan, İsrail, ara sıra da yayın çıkıyor.
Hı hı. Oo, bayağı da zengin aslında bu göl.
Zengin.
Buradan geçimini e, sağlayanlar var mı peki bunlarla beraber?
Var, yüzde yetmiş gölden sağlayanlar var.
Oo. Efendim e, göl aslında devam ederken, gölü keşfederken sazlıklar bize eşlik etti. E, sazlıklardan peki para kazanan var mı? Ondan e, ha ithalat, ihracat yapan e, herhangi bir e, oturma olsun. Bilirsiniz eski zamanların oturması sazlıklardan yapılırdı. E, eski tür oturma e, grupları. Böyle şeyler hala devam ediyor mu bu sazlıklarda?
Hayır, şu anda burada saz kesimi yasak.
Hı hı.
İzin alacaksın. Aldığın izine de değmiyor, kestiğini bir yere veremiyorsun.
Ya.
Ee, satış olmayınca vatandaş uğraşmıyor. Bir de yasak olduğundan sazla hiç uğraşan olmuyor. Sadece gezme amaçlı.
Sadece gezme amaçlı.
Aynen.
Efendim bu göl aynı zamanda sizin de söylemiş olduğunuz gibi filmlere de konu olmuş.
Aynen.
Hangi filmlere konu oldu efendim? Siz de o filmlerde oynamışsınız.
En son Gamış filmi çekildi.
Hı hı.
Geçen e, Şubat ayında.
Evet. Ne zaman vizyona girecek?
Geçen Şubat ayında. Onu bilmem, o kadarını bilmiyorum.
Siz de oynamışsınız. Nasıl bir duyguydu?
O, Bizde sıkıntı olmuyor. Hep oynadığımız için. Her filmde oynuyor, sıkıntı olmuyor bizde.
Peki Karamık e, bu gölden e, neler kazanıyor? Hala e, geleni gideni var mı bu göl için? Özel olarak e, turistler geliyor mu?
Turist çok az sayıda turist geliyor da yerli insanımız daha çok geliyor. Hı hı. Yerli insan daha çok geliyor.
Keşfedilmemiş bir yer diyebilir miyiz aslında bu?
Sayılır, sayılır.
Çok teşekkür ediyoruz Muzaffer Bey. Çok sağ olun. Karamık Gölü üzerindeki keşfimizin sonuna yaklaşırken burada sadece bize sazlıklar, balıklar, kuşlar eşlik etmedi. Dağlar, ovalar, muhteşem güzellikler bize eşlik etti. Buradan etkilenmemek mümkün değil. Burası gerçekten keşfedilmesi gereken bir yer. Ama keşfedilirken de tahrip edilmemesi gereken çok özel bir yer. Mutlaka burayı ziyaret edin.